Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle bir mod tanıtımı yapıyoruz. Bu modu bilenleriniz vardır büyük ihtimal aranızdan. Kill Dragon modu. Biliyorsunuzdur net arkadaşlar. İlk olarak yaratıklarla falan başlayalım. En son bu modun nasıl yüklendiğini de size göstereceğim. Merak etmeyin yani. Ama arkadaşlar bu öyle deneme. Deneme amaçlı. Torge.
Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Siz mod tanıtımını seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Frost.
Ben çünkü bu Deniz'e inanmıyorum. Bana diyor ki seviyorlar. Lütfen yorumlara yazın.
Tamam arkadaşlar, yazın. Ve arkadaşlar, bu ikisi kapışıyor. Kazanı belli oldu.
Craft and Build.
Var.
And Build.
O ne oğlum?
Ve Fire Dragon.
Abi,
Arkadaşlar, bu dünyada gördüğüm en
Bed Wars, Bed Wars.
Ne yapayım?
Bed Wars, Bed Wars.
Arkadaşlar, bu benim dünyada gördüğüm Arkadaşlar bakın, bu benim gördüğüm en iyi ikinci dragon.
Bed Wars'a bakayım. Ben Bed Wars sevmem ama.
Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. En iyi ikinci dragon.
Aga, Bed Wars.
Bu ne?
Minecraft 2023. Real Minecraft.
Yusuf, o yalan ne? Haberin olsun.
Minecraft 3.
Ne yapayım?
Neymiş lan bu?
Adamlar dördünü çıkarmışlar. Öyle duydum. Hocam.
Sen konuşmayı unuttun. Videodasın, haberin var mı?
Evet, farkındayım. Arkadaşlar, onu koymadık, pardon. Evet, ayı gibi bir şey çıktı. <gasps> Arkadaşlar, video sonunda bütün dragonları kapıştıracağım.
Yeni de.
Arkadaşlar yalnız
Yeni mi?
Sen niye arkadaşlar arkadaşlar diyor?
Ne yapayım? <laughs> Seviyorum. Şey bunun büyüğü mü bu?
Deniz, sen bana bir tane diyordun ya böyle Minecraft'ın birebir aynısı, hem de reklam falan da yok ve ücretsiz.
Abi.
Bir tane vardı ya, onun adı ne?
Crafting on the Void sanırım.
Yok, onda reklam çıkıyor.
Bilmiyorum. Yine koyamıyorum bunu. Cüce.
Minecraft APK.
Ve elektrik.
Oğlum, Minecraft APK ne?
Oğlum, APK
Abi aşırı iyi.
Söylesene aga.
Of of of.
Söyle aga.
Boş ver.
Ya ne olur ya.
Abi.
Deniz.
Hı,
Minecraft APK ne?
Ben de bilmiyorum hiç.
Aga, Minecraft'ın gerçeği bu arada.
Aa!
Elfi koydum dondurdu.
Hayır.
O tozu kar bırakıyor.
O mu Yusuf?
Ne?
Ne?
Aşırı iyi.
Boş ver.
Arkadaşlar arkadaşlar da öğrenmiş olur.
Elf.
Arkadaşlar Ege.
Hı.
Aga bak şimdi.
Abi APK'nın
Var mı lan 1v1'e gelen? Var mı lan?
APK'nın ne olduğunu söylesene.
Gel lan gel. Az.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Yusuf. Yusuf.
Hadi boş.
Kanka bir söylesene.
Oo, çok iyi.
Oha bu adam. Oğlum.
Arkadaşlar bu modda yalnız ben birkaç şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum. Şey yapacağınız olsun.
Tamam dur bir şeye baktım.
Onları siz biliyorsanız bu modu yükleyin en iyisi.
Oha adam her anında öldürüyor.
Mesela bunu işi tam buldum. Bu da sanırım donduruyor. Yok. Bu alev mi atıyor? Aynen.
Oha adam acı. Bu adam ne lan?
Orman yangını var. İtfaiye.
Aga bu adamı ben bir kere öldüreyim zaten. Ben yani
Bunu kullanmasını bilmiyorum ben. Asalar var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Hop.
birader ya ben bu kız ben bununla olacağım.
Pardon. Hop.
Aha bu bilgisayarda oynuyor.
Vay!
Hepinizin ağzınıza atacağım.
Zombi. Yanmıyor. Arkadaşlar bir de bunlar bu da bir işe yaramıyor. Bunlar bir de sizi koruyor. İskelet. Amber. Pardon. Arkadaşlar az önce birinin ne işe yaradığını gösterdim. Bu bam. Bu yakıyor abi.
Ya köye gitsene.
Tamam.
Aga birisi osurmuş bu arada.
Ben değilim.
Ben de değil.
Ben hiç osurmadım.
Neyse.
Ekim.
Lan oyun başladı bir.
Kesin Deniz yapmış.
Ya vallahi ben yapmadım.
Aga yok Deniz yapmamıştır. Ben bugün onu gördüm.
Ya oyun kasıyor. Arkadaşlar bakın böyle yuvalar da çıkıyor. Aha. Yuvanın sahibi. Ne yapıyor? Aga be keşke direkten yuvadan gösterseydim ben.
Neyi?
O fire'ı.
Lan şerefsiz gel buraya.
Vıy, oh. Bacağımı kırdım.
Ben tek kaldım. Ha, orada.
Onun sesini de sizin için azıcık açayım.
Yapamadım ama.
Anne. Ya sesini kız şunun. Yanında insan var.
Tamam.
Kulağımız kanayabilir. Bu arada abartma.
Birader sen gel bakayım. Oha!
Arkadaşlar bakın. Bu Ice and Fire moduna acayip benziyor.
Bunlar çok iyi oynuyor.
Bakın.
Arkadaşlar ya bunun bildiği hiçbir şey yok. Bak böyle rastgele mod yüklüyor. Bir mod seçiyor. Ya onun videosunu çekiyor yani. Bir bilgisi yok modla alakalı.
Buna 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 buna.
Kristal yavrum benim.
Hayır o değil diğeri. Ha o.
Bundan set yapılıyor.
Arkadaşlar şaka yaptım bu arada.
Ege.
Neresi?
Arkadaşlar bu arada şaka yaptım.
Göstereyim bir dakika.
Bir bilgi var.
Hangisinden? Evet arkadaşlar. Hangi modu buluyorsam bakıyorum o doğru mu? Doğruysa yapıyorum. Arkadaşlar bakın. Siz
YouTube'dan bir tane mod buluyor. O onu şey böyle inceliyor.
tanıtıyorum.
O sonra da tanıtıyor.
Evet arkadaşlar bu doğru. Bunu bir kenara yazdım.
Arkadaşlar bu yalancı.
Ki. Oğlum ne alaka lan?
Deniz. Videolardan çalıyor.
Hayır oğlum videolardan hayır bak şimdi de gidiyor videolara bakıyor.
Gözlük.
O şey neydi? O videolarda böyle mod bulup o modları inceleyip tanıtıyor. Yani sadece modu çalıyor.
Evet arkadaşlar. Aa, bir de bunların kılıcı vardı. Onu unuttum yapmayı.
Ya birader vuracaksan vur artık şunu da.
<laughs>
Lan bir ikiniz de bir ölmediniz ya.
Hop. Arkadaşlar bu moddaki en fazla hasar veren kılıç 10 hasar. Öyle diyeyim yani.
Geç köye gitsene.
Köy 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 köy.
Yanlış gidiyorsun yanlış.
Ege orada köy değil de.
Ay orada köy vardı.
Yalnız orada köy değil, nere söyleyeyim mi? Benim eskiden doğup yaşadığım o köy.
Tamam köy işte.
Anne. Koruma nasıl vurdun sen?
Bilmiyorum.
Yusuf'un yaptığı hareketin en sinir olduğum şey. Ekrana pataküte yapması. Şu an Deniz'in elinde yapıyorsun. Herkes sinirlerimle oynuyorsun şu an. Aşırı sinirleniyor.
Yanlışlıkla şeye basma da.
Oyundan mı çıkmayayım yanlışlıkla?
Yok.
Video kaydını kapatmaya.
Aynen. Arkadaşlar bakın evcilleştirebildiğimiz tek şey ejderha bu. Yalnız. Yani bu modu inceleyecekseniz yükleyin. Gösterdiğim şekilde. Yoksa ben şunu da evcilleştirmek istiyorum diyorsanız
Ben görüp
Bu mod olmaz ama incelemek baya güzel bir mod, onu söyleyeyim.
Deniz.
Hı.
Ha, arkadaşlar telefon numaranı versene.
Kesin.
Harbiden lan telefon numaramı. Sen bana ne telefon numaranı ver Deniz. Ama bana ver.
Tamam. Arkadaşlar bu da ateş etmiyor sanırım. O yüzden bunu öldürüyoruz. Evet, bayağı bir canı az kalmış. Osmanlı kılıcı.
Minecraft Java Edition muydu? Onun adı?
Yok. O yok yok yok.
Neydi adı?
Java Edition.
Java Edition. Java Edition.
Arkadaşlar var ya. Evet arkadaşlar az önce.
Java Edition.
Evet öldü tamam.
Bu mu?
Bir bakayım resimlerine. Mod yazıyor mu? Yok bu sanırım.
Bu mu?
Olabilir. Bir gir bak sen.
Körün Bedrock'ta Java.
Arkadaşlar merak etmeyin, 6 gün sonra geliyor.
Bedrock.
Ne?
Java. Java'yı telefona ekleyeceğiz.
Lan? Vallahi da billahi da Java. Aga Java.
Gerçek. Yusuf eğer sen bir bak. Gerçekse bana söyle, video dışında yükleyeyim.
İyi. Sen bak. Ben bakmam. Bed Wars mod. <laughs> Çok saçma.
Hocam Bedwars'a mod yüklemem daha iyi. <laughs> Arkadaşlar birkaç tane daha zırhımız var. Onları da göstereyim.
Ege var ya biz o kadar savaştık ki bizim üstümüzde demir zırh vardı, tamam mı? Komple yıkıl bitti demir zırh.
Evet arkadaşlar video çekememiştim ama adamların 2 haftada yapacağı video çeken Minecraft adamlarının bir haftada yapacağı, 2 haftada yapacağı şeyi biz bir günde yaptık.
Hangi adam?
Ve de öyle bir şey yaptık ki savaştık ki artık full demir zırhımız vardı, kırıldı.
Artı zırh yaptık tekrardan biraz. Has o da kırıldı.
Evet. Ben şu anda doğru gidiyor muyum? Bilmiyorum. Yusuf var ya yanlışlıkla Kodman diyecektim ha. Az daha. Çöl?
Aga ben ne oynasam
Çöl ne alaka?
Ben nereden bileyim ne alakaya.
bilmiyorum ya.
Buradakileri göstermiştim.
Çöl.
Oyun kasıyor. Arkadaşlar burada da birkaç şeyimiz daha var.
Deniz. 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 Git Samantha'yı bul.
Samantha bin anlamadım, pardon.
Samantha mı?
He.
Samantha Portamia Ready.
Arkadaşlar bu ikisi var.
Büyüklüğü falan.
Ne yap? Ice abi.
Ne oldu?
Arkadaşlar Ice and Fire modu yerine bunu yükleyin. <laughs> Bu modu yani oynayamayanlara gidiyorum Ege.
Neyi?
Ama denemek için. Onu diyeyim sadece. <laughs> Papa.
Zey.
Şu var.
Sen böyle söylüyorsun söylüyorsun ama bazı arkadaşlarım da Minecraft paralı Minecraft olmayan arkadaşlarım canını çektiriyor.
Aa, doğru. Ben mesela bir mod bulamadığımda canım çok istiyor o modu yüklemek.
Onlar da istiyor.
Bazı arkadaşlarım hiç tablet telefonu yok. Hiç mi düşünmüyorsun?
Doğru. Unuttum.
Böyle modları abartıyorsun abartıyorsun ama bazı arkadaşlarım yani canım çekiyor.
Bu ne? Muk, Ale, Meat, Vine. Ne alaka? Şu ne? Evet, sandığımı bir açık.
Aa, arkadaşlar bu da motor mu sürüyor belli değil.
Aa!
O ne lan, sandık canavar oldu.
Evet. Ege bak tuzak. Sandığını koyuyorsun şöyle bir açayım diyorsun. Aa! Aa! <laughs>
Ne? Ne?
Bu ne?
Anlamadım.
Kalp, anladım.
Ne diyorsun?
Mortal Kombat.
Hı?
Ne?
Ne alaka?
Mortal Kombat.
Ne alaka?
Göstersene resimlerini.
Aga.
Minecraft mı?
Mortal Kombat diyor.
<laughs>
Minecraft diyor.
O ne?
Ben senin beynini sikeyim.
O ne? O ne?
Anlatsak da anlamaz.
Söylesene.
Ben biliyorum.
Söylesem anlayacağım mı?
Bilmiyorum.
Savaş oyunu Ege.
Belki anlarım.
Savaş. Silahlı.
Milletin ağzına sıçıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, modda anlatacak şey kalmadı. Nerede? <laughs> Yok.
Şarkıya bak.
Evet arkadaşlar, şu setleri de bir deneyelim. Sonra videoyu bitireceğim. Bir dakika. Bir de bunlara özel aynen şu karış var. Arkadaşlar bir dakika ayarlar.
Deniz, Among Us'un var mı?
Video.
Among Us yüklesene sen de.
Yok ya, ben hiç beceremiyorum.
Merak etme, ben de çok beceremiyorum zaten.
Arkadaşlar tipime bakın.
Deniz hadi be. Deniz gel birlikte Among Us oynayalım.
Benim tek bir sorum var.
Deniz.
Tamam Yusuf. Arkadaşlar benim tek bir sorum var. Bu kas böyleyse kafamı nasıl tutuyor?
Ne?
Tek sorun bu.
Evet arkadaşlar, motorcu elemanımız Yusuf.
Arkadaşlar, onunla alakası.
Bu sesi denemiştik. Bu.
Arkadaşlar, onlarla alakası.
Bir de ben yapayım.
Çok sıkılınca oluyor bu.
Aga okuldaki arkadaşım bana diyor ki Ferrari sesine benziyor. Bak şimdi.
Evet, arada küçük bir Ferrari şey var.
Bak.
Tıkırış araba.
Ha bak. Böyle titriyor ya. İşte o ses benziyor.
Evet arkadaşlar, arabacıyız biz.
Yani zaten.
Tamam. Bir dakika Yusuf, videoyu bir bitireyim.
Video.
Evet.
Video çakız.
Evet arkadaşlar, Ferrari sesiyle bitiriyoruz videoyu. Ya durun ya. Ya var ya, kaçarım giderim eve.
Aga bu.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya bir sus.
Görüşürüz.
Aga aynısı.
Bay bay.